Almanya'da iktidardaki Hristiyan Demokrat Parti'nin diğer Avrupa Birliği ülkelerine otomobillerin karbon salımı konusundaki ağır yasaların geciktirilmesi konusunda baskı yaparken, otomobil üreticisi BMW şirketinin sahipleri ve aile üyelerinden 1 milyon dolara yakın bağış kabul ettiği ortaya çıktı. Otomobil üreticileri önerilen ağır yasalara karşı lobi faaliyeti yürütmüşlerdi. Ancak hem BMW şirketi hem de Alman hükümeti yapılan bağışla bu yasaların çıkmasını engelleme girişimleri arasında bir bağlantı olmadığını savundu. BMW şirketinden yapılan açıklamada bağışın tek bir hükümet politikasıyla bağlantılı olmadığı ifade edildi. Temmuz ayında alınan karara göre 2020'den itibaren otomobillerde kilometre başına 95 gram karbondioksit salımı limiti getirilmişti. Ancak Almanya bu anlaşmanın 2024 yılına dek ertelenmesini sağladı.